Bugün YouTube kanalımıza bilgilendirici bir videodan ziyade biraz daha güncel bir konu konuşmak istedim. Onu da çok spontan konuşmak istedim. Herhangi bir alt metin hazırlamadan sadece sokak hayvanı nedir, hayvan nedir, insan nedir, can nedir onu konuşmak istedim. Öncelikle hayvan sevgisi çok ufak yaştan beri verilmesi gerekiyor. Her insan için, her canlı için. Beraber ortak yaşadığımız bir dünyadayız. İnsanoğlu ne yazık ki o kadar bencil ki her yeri taş duvar kaplayıp sadece bize aitmiş gibi bir dünyayı, sadece bizim hükmedebileceğimiz bir hayatı tercih ediyoruz. Bunu seçiyoruz ve aslında ekolojik dengeye, ekolojik düzene meydan okuyoruz kendimizce. Aslında kendimizce ekolojik düzene kafa tutuyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Bu dünya yaratılırken kedisiyle, köpeğiyle, kuşuyla, çiçeğiyle, böceğiyle, otuyla, bitkisiyle, taşıyla, her şeyiyle yaratıldı. Bir düzen, bir kavram var. Her canlının bu hayatta bir görevi var. O görevi insanoğlunun da olduğu gibi başka canlıların da bir görevi ve bu görevi tamamlamak için geldik ne olursa olsun. İhmal ettiğimiz o kadar çok şey var ki taş attığınız o kedilere, o eziyet ettiğiniz o canlılara o kadar çok şey borçlusunuz ki. Şu anda karnınız doyuyorsa, boğazınızdan bir ekmek geçiyorsa dönün kedilere teşekkür edin. Bugün dünyada kediler olmasaydı eğer fareler dünyayı talar. Fareler tahılla beslenir. Tahıl ambarlarına, oradan tarlalara bir tane buğdayınız kalmaz. Ne demek? Aç. Açlık başlar, sefalet başlar. O çuvallara doldurup dağ köşelerine attığınız kediler var ya olmasa, o kediler olmasa bir lokma ekmeğe muhtaç kalırsınız. Zannediyorsunuz ki 3-5 tane kediyle dönüyor bu dünya. Hayır, milyonlarca kedi aslında yine insanoğluna hizmet ediyor bir yerde. Köpekler olmasa, kediler olmasa, kuşlar olmasa başınıza gelecekleri tahmin bile edemezsiniz. Eğer ki bir yaratılış varsa, eğer ki bir yaradan varsa bu yaradan her şeyi bir düzene göre yarattı. Bunu yok sayamazsınız. Bunu göz ardı edemezsiniz. Hiçbir canlıya zarar veremezsiniz. Bu değişmez bir kural. Kendi çocuğunuza da zarar veremezsiniz. Kendi eşinize de zarar veremezsiniz ama bir sokak hayvanına da zarar veremezsiniz. Sokak hayvanı diye de bir şey yoktur aslında. Doğa hayvanlara aittir. Ama biz insanoğlu o kadar vahşiyiz ki doğayı biz katlettik. Her yer bina, her yer. Yani gözünüzün alabileceği yerlere bakıyorsunuz.
Bir boşluk alan buluyoruz, görüyoruz. Arkasından bir bakıyoruz ki bir bina dikilmiş. Gerçekten bu kadar ihtiyacımız var mı? Gerçekten bu kadar tüketim toplumu olmamıza ihtiyacımız var mı? Konu hayvanlardan da ziyade insanoğlunun açlığı. Sokakta yaşayan bir köpeğin, kedinin sana ne gibi bir zararı var? İnanın hani çok kaba tabirle bir laf vardır ya, havlayan köpek ısırmaz diye. Hiç kimseye bir taş atmazsanız, hiç kimseye bir tekme atmazsanız o da dönüp sizi kovalayıp ısırmaz. Herkes diyor ki işte köpekler saldırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Evet, bunun da sebebini araştırmak lazım. Çeteleşmelerin neden olduğunu, neden belli bölgelerde köpek popülasyonunun çok daha yüksek olduğunu, belli bölgelere bırakılan köpeklerin neden olduğunu, neden, nerede görev aksaklığının olduğunu fark etmek lazım. Ama inanın bunların suçlusu bu kedi köpekler değil. Yine insanoğlu. Beraber yaşadığımız bir hayatın ne kadar daha güzel olduğunu fark edersiniz. Bir köpeğin başını okşadığınızda, ben kendi mesleğim adına konuşuyorum. Bir köpeği iyileştirdiğinizdeki manevi tatmini tahmin edemezsiniz. Hayal gücünüz buna yetmez. Bu kadarını söylüyorum. Veya bir kedinin hayatına dokunduğunuzda, daha çok kedi köpek diyorum. Neden ağırlıklı olarak bunlarla çalışıyoruz? Ama bunların yanı sıra ineğinden, koyunundan, keçisinden, atından, eşeğinden bütün canlılar birlikte yaşadığı zaman dünya var olur. Bir tanesi olmazsa dünya var olmaz. O soyunu tüketmeye çalıştığınız hayvanlar var ya, onlara ne kadar şey borçlu olduğunuzu dönün tekrardan bir düşünün. Biraz okuyun, biraz araştırın. Hayvanların hayatımızdaki yeri nedir? Taşın, toprağın, doğanın, ağacın hayatımızdaki yeri nedir? Bunu düşünerek hareket edin. Ondan sonra başkasına saldırın, başka bir canlıya saldırın. Acaba bu olmazsa ben ne yaparım? Benim çocuklarım ne yapar? Benim çocuklarımın çocukları ne yapar diye dönün bir düşünün. Her şeyi geçiyorum. Zarar verdiğiniz o hayvanların da çocukları var. Yani bazen empatiyi çok doğru yerinde yapmak gerekiyor. Evet, yollarda harap olmamaları, talan olmamaları gerekiyor. Dağda, doğada, taşta yemek aramak zorunda olmamaları gerekiyor. Bunların hepsini aslında yine biz insanoğlu sorumlusuyuz. Suçlusu yine bizleriz. Beraber yaşadığımız ekolojik düzeni nasıl koruyacağımızı, sizlerin yanı sıra biz veteriner hekimlerin de çok büyük sorumlulukları var aslında. Aslında bilinçlendirmeleri tam olarak yapmıyoruz. Aslında toplum bilinçlendirmelerini de belki bizim üstümüze düşen görev vardır. Biz onları ihmal ediyoruz. Bunların hepsini oturup düşünmek, şapkamızı önümüze koymamız gerekiyor. Siz çocuğunuza ne verirseniz çocuğunuz çocuğuna onu verir. Toplumu yetiştirdiğiniz çocuk oluşturur bir süre sonra. Çünkü bizler gerimizde onları bırakacağız. Bizler belli bir yaşlara geldik. Belli bir hayat yolunda yürüdük. Arkadan çocuklarımız yürüyecek. Hayvan sevgisini çocuklarınıza aşılayın. En büyük sorun annelerdir. Dokunma, pis, şöyle, hiçbir hayvan pis değil. Hiçbir hayvan, insan ona zarar vermezse hastalık saçmaz. Bunların hepsini düşünmeniz gerek. Aslında çok fazla bir şey beklemiyorlar bizden. Bir kap mama, bir kap su, bir de başının okşanması. Sevmiyorsan zarar da verme. Sen bir insana taş atarsan o insan da sana saldırır. Bu hayvan için de geçerli. Kendini korumak, doğayı savunmak, kendini savunmak zorunda. Doğası bunu gerektiriyor. Belki evlatlarını savunuyor, belki yavrularını savunuyor. Ama dünya sadece bizim çevremizde dönmüyor. Hayvana zarar veremezsin. Hayvanın başına kürekle vurup öldüremezsin. Böyle bir hakkın, böyle bir haddin yok. Önce bunu kabul etmek lazım. İnsanoğlu önce haddimizi bilmek lazım.